Şuradan evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber korku asansörü oynuyoruz.
Kardeşim. Ben geliyorum şu an.
Kardeşim de geliyor. İşte kardeşimle birlikte korku asansörü oynayacağız. Tamam. Hayalet kostümünü aldım. Gördüğünüz gibi hayalet kafa var. Hadi gidelim. Giremedik biz nedense. Giremiyorum bakalım. Niye giremedik? Kapı açılmadı çünkü bak. Arkadaşlar. Girdik belki. Uçuyorum ben. Oha şuraya girdim. Yuh ya yuh.
Bak geliyor.
Reset çekmem gerekiyor galiba çocuklar. Öldüm. Kafam burada takıldı. Arkadaşım Karencik geldi. Karencik. Karencik.
Geliyorum.
Samara geliyor. Hadi açtım. Samara. Buradan arkadan çıkacağı için önden çıktı. Ya Samara çıktı, aman öldüm.
Ben geliyorum. Samara ışıktan korkuyor mu?
Korkmaz. Haydi ben ışığımı alı tutuyorum. SCP 73 varmış.
73.
Survivor kazanlar.
73 gel.
Hadi girelim arkadaşlar. Kare.
Hala giremiyorum.
Hani?
Bak.
İstersen ki. Kendini. Birazdan geliriz.
Baba
E bu ne ya? Aldım. Oha dur bak.
Girdim.
Niye yok benim? Niye ana Karen ışık var. Gir Karen gir, hızlı gir. Işık gerek, ışık gerek bana.
Bombalama.
Gel. Hani neredesin? Karen aa ben kazandım. Dur Karen. Şunu nasıl Slenderman lazım senin. Ya da burada duracağım.
Beni öldürme.
Sapmış.
Yalvarırım.
Beni öldürmüyor nedense.
Ya internet kesik ya.
Gel annem yanıma. Bir şey yok anne, kavga etmiyoruz birbirimizle.
Evet, normalde internet kesik.
Evet.
Ondan diyorum öyle.
Merhaba arkadaşlar. Yine birlikte Korku asansörü oynayacağız.
İkinci bölüm.
Evet, ikinci bölüm. Haydi bakalım oynayalım. Kopartma, kopart.
Şimdi ona giremiyorum. İnternet kesik.
Çocuklar, arkadaşlar, görüşürüz.
Kapıyorum.
Bugünkü videomuz bu kadar.